Türkiye Obezite Araştırma Derneği'nin yapmış olduğu araştırmaya göre, Türkiye'nin en obez şehri Adana oldu. Uzmanlara göre, zengin mutfak kültürü ile tanınan Adana şehrinin, Türkiye'nin en obez şehri olmasında şaşılacak bir durum bulunmuyor. Çünkü Adana şehri, doymuş yağ, hayvansal protein ve rafine karbonhidrattan zengin mutfağıyla birçok lezzet düşkünü insanı cezbediyor. Adana şehrinde, kırmızı et ve sakatat ağırlıklı beslenmenin son derece yaygın olduğu bilinmektedir. Özellikle dürüm, döner, kebap ve lahmacun gibi fast food ürünlerin yaygın olarak tüketilmesi, Adana şehrinde obezite, yüksek kolesterol ve şeker hastalığı oranlarını hayli yükseltmiş durumda. Bu hastalıkların artışına bağlı olarak Adana şehrinde kalp krizi, felç ve bazı kanser türleri de yaygın olarak görülmektedir. Ayrıca, geleneksel sebze yemeklerinin terk edilmesi ve posa açısından fakir olan, yüksek kalorili gıdalarla beslenme alışkanlığı da ciddi bir sorun teşkil ediyor. Bilhassa, pandemi döneminde iyice zirveye çıkan, telefon ve internet vasıtasıyla yemek sipariş etme alışkanlığı sebebiyle birçok insan evde sağlıklı yemekler pişirmek yerine fast food gıdalar sipariş etmeyi tercih ediyor. Bu durumda zamanla kilo almaya, obeziteye, şeker hastalığına ve daha uzun vadede ise kalp damar hastalıkları ve kansere davetiye çıkarıyor. Adana şehrinde hareketsiz yaşam da yaygın bir sorun. Birçok insan düzenli egzersiz yapma alışkanlığına sahip değil. Ekonomik şartlar da Adana'da yaşayan insanları düzenli egzersiz yapmaktan alıkoyan faktörler arasında yer alıyor. Bu yüzden Adana şehri obezite sorununun en çok can sıktığı ve can aldığı şehirlerin başında geliyor. Uzmanlara göre bu sorundan kurtulmanın yolu ufak yaşlardan başlıyor. Çocukları kesinlikle sağlıklı beslenmeye ve düzenli egzersiz yapmaya alıştırmak gerekiyor. İdeal kilonun korunması hayati önem taşıyor. Sebze ve meyve ağırlıklı, sağlıklı beslenme modeline geçmek ve her gün en az 5000 adım atacak tarzda egzersiz yapmak çok önemli. Fast food gıdaların tüketimini olabildiğince azaltmak, hayvansal protein ve doymuş yağdan olabildiğince kaçınmak, unlu ve şekerli gıdaların tüketimini kısıtlamak kritik bir rol oynuyor. Unutulmamalıdır ki, obezite sadece estetik bir soruna neden olmuyor. Aynı zamanda ölüme sebep oluyor. Kalp krizi, felç, diyabet, gut hastalığı ve bazı kanser türlerinin en önemli sebebinin obezite olduğu bilinmektedir. Bu yüzden obeziteden korunmak en büyük halk sağlığı adımlarından birini teşkil ediyor.